Bugünkü burada toplantımızın amacı bilgi paylaşımı ve tecrübe aktarımı diye bir başlıkla toplanalım istedik. Sektörümüzün duayenlerinden, öncülerinden Damat TV markalarının sahibi, Orka Holding'in yönetim kurulu başkanı Sayın Süleyman Orakçıoğlu'nu davet ettik. Kendileri lütfettiler, bizleri kırmadılar. Ben sözü Süleyman Bey'e vereceğim.
Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, değerli meslektaşlarım. Aslında baktığımız zaman bugün baharın coşkusunun ve aynı zamanda enerjisinin kışı geride bıraktıktan sonra bizlerle olduğu günleri yaşıyoruz. Umarım özellikle ülkemizde ve çevremizde olan sorunların büyük bir kısmını da bu coşkuyla, bu enerjiyle birlikte geride bırakırız. Özellikle birçok firma mesela sadece işin parakende tarafında vardır ya da birçok firma sadece üretim tarafında vardır ya da marka tarafında vardır. Ama bizim şöyle bir özelliğimiz var. Üretimde şu anda bizim iki tane fabrikamızda yaklaşık olarak 1000'in üzerinde arkadaş çalışıyor. Yani biz üretim tarafında gerçekten bu işin eli taşın altında olan bir grubuz. Bu dönem özellikle müşteriyle sıcak temas kurma dönemi ve aynı zamanda da müşteriyi elde tutma dönemi. Yani ben bu dönemi böyle değerlendiriyorum. Çünkü bir şekilde karlılığı direkt düşündüğünüz zaman veya daha çok karı düşündüğünüz zaman bu dönem öyle bir dönem değil. Bu dönem kesinlikle ayakta kalma dönemi ve aynı zamanda da baktığınız zaman gerçekten müşterilerimizle direkt iletişim kurma dönemi. Şimdi bununla ilgili bir örnek vereceğim ben size. Yani biz bu konuyla ilgili öngörülerimizi aslında 2014 yılında piyasada bir daralma olacağını, iç piyasada bir daralma olacağını ve iç piyasadaki daralmayla birlikte dünyanın da farklı bölgelerinde çeşitli sorunlar yaşanacağını bir şekilde öngördük. Bu bizi nasıl bir yola itti? Dedik ki İhracat pazarlarında etkin olmak zor ama her şeye rağmen dünyada hala bizim ne ürettiğimizi ve hangi kalitede ürün yaptığımızı bilmeyen birçok ülke var ve birçok potansiyel var. İşte ise bunlarla direkt iletişime girelim şeklinde bir karar aldık. Ve bu kararın akabinde inanın tüm dünyayı mercek altına aldık. Ve bunlarla ilgili de ekip oluşturmak için çok özverili bir çalışma içine girdik. Buna baktığımız zaman işte bu ayrımı yaptığımız zaman Güney Afrika ve Sub-Sahara bölgesi, Kuzey Afrika ayrı bir bölge, Balkanlar ayrı bir bölge ve yine her şeye rağmen Orta Doğu'yu ayrı bir bölge ve yine Rusya ve Rusya'nın belli bölgelerindeki, yani eski Rusya Cumhuriyeti'ne bağlı olan ülkeleri de ayrı bir mercek altına aldık. Şimdi burada tabii ki bir takım bu çalışmaların hemen sonuç vermesi mümkün değil. Burada sabırlı olmamız gerektiğini düşündük. Ve deyim yerindeyse biz bu konuyla ilgili inanılmaz bir çalışma temposuna girdik. Ve inanın yani bir gün içinde en az 8-10 tane arkadaşımız havada uçaktaydı. Bu şekilde bir tempo içine girdik. Ve karar aldık. Dedik ki zaman zaman bir takım bizim eksikliklerimiz olabilir. Kırılganlıklar yaşayabiliriz. Ya da hayal kırıklıkları da olabilir. Sonuç itibariyle biz bu dönemi mutlaka kendi içindeki etkisini azaltacak bir çalışma içinde olmalıyız. Beni dinleme sabrını gösterdiğiniz için de teşekkür ederim.
MESİAD'dayız. Çok güzel bir toplantı ve seminer gerçekleşti. Aynı zamanda sizin bilgi ve tecrübelerinizden de MESİAD üyeleri faydalandı. Genel bir değerlendirme alabilir miyiz?
Şimdi aslında baktığımız zaman ben de bir MESİAD üyesiyim. Ve gerçekten burada özellikle sektör anlamında eli taşın altında olan arkadaşlarımızla kahvaltılı bir toplantı yaptık. Yani burada sadece benim tecrübelerim değil, ben de onlardan çok şeyler öğrendim. Çünkü piyasadaki gelişmeler hepimiz için çok önemli. Burada tabii ki bir takım kendi adıma söylemlerimde şunu hep ifade etmeye çalıştım. Hiçbir sorun kalıcı değil.
Yani hem ülkemizde hem de dünyada yaşanan gelişmelere baktığımız zaman önümüzde mutlaka daha iyi olacak günler var. Ama burada da tabii ki bizim bu dönemlerde belki farklı yöntemler kullanmamız lazım. Biraz müşterinin ayağımıza kadar gelmesini beklemek yerine gerçekten müşterinin ayağına bizim gitmemiz ve onlarla sıcak iletişim kurmamız ve onların bizler için değerli olduğunu onlara hissettirmemiz gerekli. Ve aynı zamanda da tabii ki bugün sektörel anlamda geldiğimiz noktada tüm dünya pazarlarında hem fiyat anlamında hem kalite anlamında hem de tasarım anlamında birkaç adım önde olduğumuzu söyleyebilirim. Ama bunu o pazarlardaki alıcılara hissettirmemiz son derece önemli.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir toplantı, güzel bir seminer oldu. Siz nasıl değerlendireceksiniz?
Şimdi MESİAD olarak buradaki iş adamlarına yapmamız gereken organizasyonlardan biri bu. Bunu her ay yapmayı düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça kalabalık bir katılım vardı. Burada amacımız bilgi aktarımı, tecrübe paylaşımı yaşamak. Çünkü tekstilin duayenleri bu olayları yaşarken birçok bedel ödediler. Şu anda Merter'deki iş adamları bu bedeli ödemesin diye biz onlarla bizim MESİAD üyelerini bir araya getirerek bu aktarımı sağlayacağız. Sonra bundan sonra bunu devam ettirdiğimizde de daha çok ilgi duyacak insanlar yapılması gereken bazı hataları da yapmayacaklar. Rica ederim. Görüşmek üzere.
Süleyman Bey çok güzel bir seminer verdi. Enerjisi yüksek olan bir seminerdi. Özellikle önümüzdeki yıl içerisinde ekonomik sıkıntılar biraz üyelerin canını sıkmış gibi görünüyor ama galiba pozitif gelişmeler oluyor, değil mi? Nasıl değerlendireceksiniz?
Tabii demin de siz de şahit oldunuz. Süleyman Bey'in dediği gibi 2016'nın özellikle ikinci yarısı ülkemiz için iyi işaretleri var. İnşallah bu çevremizdeki bu savaşlarda durursa çok daha ciddi işler yapılacağı tahminindeyiz. Yani herkesin bütün iş dünyasının görüşü bu. Çünkü şu anda bütün dünyada ekonomi dip yapmış durumda. Daha bunun altına gideceği yoktur. Artık bundan sonra yavaş yavaş yükselmesi lazım ekonomik olarak. Tabii sizin de bahsettiğiniz gibi bugün gerçekten güzel bir konferans oldu. En azından ülkemizin önde gelen iş adamlarından Süleyman Bey ki tecrübesine ve bilgisine gerçekten şahit olduğumuz bir duayenimiz tekstil konusunda. Geldi kendisi sağ olsun bizi kırmadı. Geldi üyelerimize bilgi ve birikimlerini aktardı. Tecrübelerini aktardı. Üyelerimiz de bundan menfaatlendiler.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, hoş geldiniz tekrar.
Sevgili izleyenler, MESİAD'dan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.